Doğru değil bu Aslım. Doğru değil bu adam sana ne yaptı söyle.
Ozan yeter. Yeter bak, sevgilimi rahat bırak, tamam mı?
Dokunma lan Aslım'a.
Ozan! Ozan dur! Ozan dur ne olur dur, yalvarırım dur, yapma, öldüreceksin! Ozan!
Canım hiç acımıyor biliyor musun kardeşim? Senin gözlerinde öyle bir acı var ki. İstersen öldür. Canım hiç yanmıyor. Aslım'ı kaybetmek senin için ölümlerin en kötüsü.
Ozan ne olur yapma! Birazcık hatırım varsa dur!
Yeter bu kadar saçmalık. Yürü Aslım, gidiyoruz.
Ozan! Bırak kız arkadaşımı.
Bana her şeyi anlatacaksın.
Ozan yeter. Bak yaptığımız zorbalık yeter. Aslım söyle ona. Beni ne kadar çok sevdiğini söyle. Aslım söylesene. Biz birbirimizi gördüğümüz andan itibaren etkileniyoruz desene. Ama daha sonra sen girdin araya işte. Aslında önceden söyleyecektik. Ama hastaydın. Aslım daha çok üzülmeni istemedi. O yüzden şimdi söyle. Söyle ki Ozan da hastaneye gitsin bak. Yarası kanıyor hadi.
Doğru söylüyor. Biz birbirimizi seviyoruz. Affet beni Ozan. Ama bitti. Şimdi git ne olur. Ne olur git.
Beni yıktın. Beni mahvettin. Bir sana değil, bütün dünyaya olan inancımı aldın elimden. Allah kahretsin.
Hani memlekete gidecektik. Hani Nergis mevsiminde Aslantepe'de güneşi batıracaktık. Ben sana bizim oralardan türkü söyleyecektim hani. Sen ağladığın gibi ağlayacaktın. Sonra ben gözyaşından öpecektim hani. Nergis çiçeklerinden toplayıp saçına takacaktım. Memleket kokacaktık hani. Nasıl yaparsın bunu Aslım? Nasıl? Nasıl?
Aslım, hadi ağlama yeter artık. Tamam.
Neden yaptınız bunu? Berçin'in benden istediği Ozan'dan uzak durmamdı. Şimdi çok üzüldüm. Çok.
Aslım, mesele Ozan'ın duyguları değil ki. Sağlığı, hatta hayatı. Duymadın mı sen Berçin'in dediklerini? Eğer sen Ozan'ı terk etmeseydin böbreği vermeyecekti. Bak, bu tarz gözü dönmüş insanların arasında tek başına mücadele edemezsin.
Sana inanmıştım dedi. Sen benim dünyaya olan inancımı aldın dedi. Ozan.
Bak, ben ne yaptıysam hem senin hem de Ozan'ın iyiliği için yaptım. Ozan sen hayatında olduğu sürece mutlu olamayacaktı.
Ozan nefret edecek benden. Sonsuza kadar adımı lanette alacak. Ölene kadar kaybettim onu. Şu hayatta aşık olduğum tek insanı kaybettim. <laughs> Ona ihanet eden bir alçak olduğumu düşünecek.
Senden uzak tutmanın tek yolu buydu. Ozan'ın iyiliği için.
Ben yapamam.
Ben Ozan olmadan yaşayamam. Yaşayamam. Ozan da bensiz yaşayamaz.
Aslı! Aslım!
Ne olur Ozan. Ne olur bir delilik yapma.
Bir gün birbirimizi kaybedersek eğer, ben seni hep burada bekleyeceğim.
Ozan.
Bana bunu niye yaptın Aslım? Niye?
Ozan. Buraya geldin sandım. Bir gün birbirimizi kaybedersek bu ağacın altında bulacaktık. Beni bu kadar çabuk mu unuttun? Ozan. Ozan. Ozan buraya gelmiş.
Ozan! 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 Ozan aç gözlerini. Ozan lütfen aç gözlerini. Ozan! Ozan! Ozan sevgilim ne olur aç gözlerini. Ne olur.